İsa kimdir? Tarihteki İsa'dan imandaki İsa'ya. Yazan Alexis Doucet. İsa, insanlık tarihinde kesinlikle en çok tartışılan karakterlerden biridir. Onun kimliğini tanımlamak her zaman bir sorun yaratır ve bu yeni bir durumda değildir. Onun kimliği, onun deli olduğunu düşünen yakınları için zaten bir problemdi. Bakınız Matta on iki kırk yedi. Onu bir şifacı gibi gören kalabalıklar tarafından hayranlık ile kabul edilirken, onu bir yenilikçi olarak gören dönemin dini yetkilileri tarafından şüphe ile karşılanıyordu. Peki bu adam gerçekten kimdi? Emmaus yolundaki Luka yirmi dört on dokuz, müritlerin inandığı üzere eylemleri ve sözleriyle güçlü olan o peygamber miydi? Yoksa kendi müritlerinin daha sonradan söyleyeceği gibi bundan bile fazlası mıydı? iki bin yıl önce Filistin sakinlerini harekete geçiren ve günümüzde din ile ilgilenen pek çok insanı harekete geçirmeye devam eden bu İsa hakkında ne kadar da çok soru var. İsa kimdir? Acaba bu İsa'nın kimliğini sorgulamaya devam etmeden önce onun tarihsel açıdan varoluşu hakkında soru sorarak başlayabilir miyiz? İsa gerçekten var mıydı? Cevabı açıkça belli olan ama aslına bakılırsa sorulması gerekli olan kışkırtıcı bir soru. Zira bazı Hristiyanlık düşmanlarının iddia ettiği gibi İsa şana ve güce susamış bir takım aydınlanmış kişiler, müritleri tarafından uydurulmuş bir karakter değil midir? Şimdi İsa'nın var olduğunu kabul edelim. Bu durumda efsane tarihsel gerçekliğin önüne geçmemiş midir? Tarihimizdeki büyük insanların birçoğuna ispatlanmış eylemlerinden ötürü değil, tarihsel gerçeklikten ve dolayısıyla ampirik gerçeklikten sık sık oldukça uzaklaştırılmış yaşamlarının efsanevi kahramanlık boyutundan ötürü hayranlık duyulur. Yaptığı işlerini abartmadan zaman içerisinde ünlü birinden nasıl bahsedebiliriz? Nerede tarafsız bilgi bulabiliriz? İsa'ya geri dönersek, İncil metinleri zaten İsa'ya ikna olmuş metinlerdir. Bu metinlerde İsa kısmi ve taraflı olarak sunulur. Bilimsel bir titizlikle baktığımızda İncil metinlerini onun varlığının kanıtı olarak kullanamayız. O halde nereye bakmalıyız? Hristiyan olmayan pek çok kaynağın Nasıralı İsa hakkında onun tarihselliğini kanıtlayarak konuştuğuna rastlıyoruz. Mesela Yahudi tarihçi Flavius Josephus'tan otuz yedi doksan yedi bir alıntı yapalım. Kendisi İsa'nın neredeyse çağdaşıdır ve yazıları bize kadar ulaşmıştır. İsa'yı şöyle tasvir eder.
İsa bilge bir adamdı. Eserleri takdire şayandı. Ulusumuzun liderleri onu Pilatus'un önünde suçladı ve Pilatus da onu çarmıha gerdirdi. Eski Zamanlar, Antiquities on sekiz üç üç. Bu Filistin'deki bir köyden gelen İsa adında bir adamın varoluşunun ve etrafındakilere iyi davranıp sert bir biçimde öldüğünün ifadesidir. Hristiyanlığa ikna olmamış bir adamın bu ifadesi yaklaşımımız için birinci derecede önemlidir. İsa'nın tarihsel bir figür olduğunu ve insanlık tarihine geri dönülemez bir şekilde damgasını vurduğunu neredeyse kesin olarak tasdik etmeye izin veren şey işte bu türden ve örneğin Romalı tarihçi Tacitus'un ifadeleri gibi daha pek çok başka ifadelerdir. İnsanlık tarihinde gözden kaçırılamayacak kadar önemli bu figürün kimliği de aynı ölçüde gizemli ve tartışmalıdır. Sırf günümüzde onu Tanrı'nın oğlu olarak kabul edenlerin sayısı milyonları buluyor diye bu insanlar hakikati yakalamış değildir. Zira hakikat bir sayı meselesi değildir. Dahası İsa'nın mesajı ve hayatı tüm insanlığı ikna etmekten uzaktır. Ve milyonlarca insanın onu bilmeden, hatta ondan bahsedildiğini bile duymadan yaşadığı bir gerçektir. Önemli sayıda kadın ve erkek ona yönelik herhangi bir çekim hissetmeden yaşıyor. Peki ama bu çekimi neden hissetmeleri gereksin ki? İsa her şeyden önce ona inananlar için önemlidir. İsa'nın kendileri için önemli olduğu kişiler için bile onun kimliği zor bir meseledir. Çünkü bir kimlik meselesinden de fazla varoluşsal bir anlam meselesine değinilmiştir. İsa'ya inandıklarını söyleyenler, İsa'nın hayatlarına anlam kattığını söylerler. O halde bu İsa, önemi kendisine verilen ünvanların ötesinde bir karakterdir. İsa'nın adına çok sayıda ünvan ve yakıştırma iliştirilmiştir. Bu yakıştırmaların çoğalması, onun kimliği hakkında sahip olunan fikri bulanıklaştırır. İsa, Yahudilerin kralı ünvanını aldı. Bu ünvan Romalıların ağızlarında alay konusu oldu. Ancak bu ünvan onda kaldı. Yahudiler için düşmanları da dahil, dindaşlarının yanında belli bir ahlaki ve dini otoriteye sahip olduğunu hatırlatan efendi, haham ünvanını taşır. Günümüzde Müslümanlar onu peygamber ünvanına layık görür. Ona inananlar da onu kelimenin tam anlamıyla kutsanmak için başına yağ sürülen, bir diğer deyişle Tanrı'nın kutsanmışı anlamına gelen Mesih, İbranice veya Christ, Yunanca olarak kabul eder. Bu tüm Yahudi halkının ümitlerini uyandıran bir ünvandır. Özgürleşmenin ünvanıdır. Çünkü İsa ilk müritleri için herkesin beklediği o kurtarıcıydı.
Yeryüzünde Tanrı'nın krallığını, kayıp cenneti kurması ve İsrail'i Roma işgalinden kurtarması gerekiyordu. Unutmayalım ki ilk Hristiyanlar için İsa, yeryüzünde ve cennette Tanrı'nın krallığını yeniden kuracak olan kişiydi. Dine küfür ettiği suçlamasıyla döneminin dini otoriteleri tarafından idam edilmesi için teslim edildi. Bununla birlikte Romalılar tarafından büyük ölçüde siyasi nedenlerle çarmıha gerildi. Romalılar onun Roma karşıtı kışkırtıcı eylemler yaptığından şüpheleniyorlardı. İsa dünyayı kurtaracaktı. Romalıları kovacak ve imparatorun yerini alacak diye korkuyorlardı. Başka yerlerde bu yaşanmıştı. Fakat İsa, Tanrı gibi görülen imparatorun yerini asla almadı. Ancak müritlerinin yüreklerini fethetti. İsa'nın dünyevi bir krallık iddiası hiç yoktu. O, Tanrı'nın insanlığı kötülükten ve günahtan koruma planı anlamında kurtarıcıydı. Yeryüzünde iktidarı ele geçirme iddiası yoktu. Sadece kalpleri kazanıp onları göklerdeki babasına geri getirme iddiası vardı. Müritleri bu görevi ancak onun ölüler arasından dirilişinden sonra anlayabildiler. Mesih'in ölüler arasından dirilişi Hristiyanlığın kurucu unsurudur. Ve de bu figür hakkında konuşurken yaşanan en büyük sorun bu unsur hakkındadır. Çünkü ölüler arasından dirildiği tasdik edilen İsa tam da bu olay sebebiyle Tanrı olarak kabul edilir. Şimdiye dek kim ölümden geri gelmiştir? Onun dışında kimse. İsa'nın ölüler arasından dirildiğini söylemek tarihçiler ve hatta kartezyen bilim insanları için açıkça bir sorun teşkil eder. Tarihçiler İsa'nın öldüğünü gösterdiği halde İsa'nın ilk müritleri gibi onun bugün hayatta olduğunu söyleyerek artık tarihte yer almıyor oluruz. Başka bir deyişle doğrulanabilir bir şeyin içinde değil, inanç tarafındayız demektir. Oysa İsa'nın gerçek kimliğinin ortaya çıktığı yer burasıdır. İsa'nın kimliği hakkındaki bütün tartışmalar tarihteki İsa ile imandaki İsa'yı birbirinden ayırmayı zorunlu kılıyor. Ve inanan kişi için İsa etrafında dönen sorun, onun gerçekten var olup olmadığı, her şeyin tam olarak İncil'de yazıldığı gibi olup olmadığı değil, Mesih'in bu dirilişinin günümüzde her zaman geçerli olup olmadığını bilmektir. Asıl soru şudur. İsa Tanrı olarak kabul edildi çünkü o ölülerin arasından dirildi. Fakat ona artık nerede rastlamak mümkün? Oysa bir Hristiyan için her şey Mesih ile karşılaşmanın öyküsüdür ve de birisinin Hristiyan ünvanını sahici bir biçimde taşıyabilmesi bir gün bu dirilmiş ve canlı Mesih ile karşılaşması gerekir.
Öyleyse İsa kimdir? Kendisini tanışmaya, hoş karşılamaya ve sevmeye bırakan kişidir. İmandaki İsa, tarihteki İsa'dan daha az mı gerçektir? Bir gün onunla tanışan kişi için imanındaki İsa, tarihteki İsa'dan bile daha gerçektir.